Çok merak edilen bir soru. Margarin, evet bildiğiniz margarinler. Bunların çok zararlı olduğunu ya da çok yararlı olduğunu bir takım çevrelerden duymuşsunuzdur. Böyle bir kafa karışıklığı var ama herkes her ne hikmetse kafasına göre konuşuyor. Ama kimse işin bilimsel tarafını, yani gerçekleri pek anlatmıyor. Biz de isterseniz böyle çok sıkmadan tarafsız bir şekilde neyin ne olduğunu anlatalım. En sonunda da ben hani nasıl yapılması gerektiğini söyleyeceğim size. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Margarin nedir? Margarin dediğimiz şey tereyağına alternatif olarak üretilmiş, yani daha ucuz, daha kolayına kaçılmış bir şekilde üretilmiş, ürettirilmiş bir yağ çeşididir aslında. Bir tüketim olarak kullanılan bir yağ çeşididir aslında. Margarin çok sağlıklı mıdır ya da çok zararlı mıdır meselesine isterseniz girmemiz gerekiyor. Öncelikle şunu söylememiz gerekiyor. Margarini zararlı yapan şey nedir? Trans yağdır arkadaşlar. Trans yağ. Trans yağlar sayesinde margarin zararlı olabilir. En büyük sebebi bu yani. Hani kalp hastalıklarının riskini artırıyor diyorsun ya. Hani margarini ya da yağları çok fazla tüketmenin sağlık açısından riskleri ayrı bir şey. Ben burada farklı bir şeyden bahsediyorum. Hani hakikaten zararlı olduğu meselesi ayrı bir şey. Trans yağ. Şimdi bu trans yağlar şöyle. Öncelikle günümüzdeki margarinlerde trans yağ bulunmuyor. O konuya geleceğim, rahat olabilirsiniz. Şimdi trans yağı birazcık detaylandırmak lazım. Bununla ilgili çalışmalar zaten yapılmış. Yani margarinlerle ilgili aslında zararlı olabileceğine yönelik bu trans yağdan dolayı hani bir metot var dedik işte, margarin aslında kimyasal bir işlemden geçiyor. O şekilde elde ediliyor. Yani tereyağına alternatif olarak üretiliyor. Bu arada tereyağlarında da aslında onu da ayrı konuşmak lazım dolaylı yok ama margarin kimyasal bir işlemden geçiyor. Bu yüzden trans yağlar ortaya çıkıyor. Trans yağların sonucunda da bu acaba hani risk midir, ne yapalım, ne edelim derken 90'lı yıllara gelindiğinde ise iyice gözler açılmaya başlanıyor bütün dünyada. Türkiye'de bunlardan bir tanesi. Türkiye'de baya baya yani 2000'li yıllardan, özellikle 2007 yılından itibaren marketteki margarinleri tükettiğiniz zaman şey yok, hani şey yok derken hani ya fazla yağ tüketmenin zararı ayrı bir şey elbette. Böyle uçuk iddialara kesinlikle gerek yok. 2007 yılından itibaren özellikle. Bu margarin aslında burada baktığınız zaman bir kimyasal bir işlemden geçmiş bir yağ çeşidi aslında. Öyle çok doğal zeytinyağı gibi bir şey değil bu. Ama işte bilmem ne şöyle böyle, bu da tamamen yanlış bir bilgi, çarpıtma bir bilgi ya da işte margarin çok sağlıklı, çok güzel. Bu da yanlış bir bilgi. Şimdi buradaki mesele şu. Tabii hani 90'lı yılları yaşamış nesil elbette bilirler. Margarinle çok güzel tereyağı niyetine sabah kahvaltısında ekmeğine sürmüş bir nesil çok fazla vardı bizde. Ben de hatırlıyorum mesela. Ama işte hani zararlı bir şey varsa eski metotla üretilen margarinler, çünkü hidrojenasyon dediğimiz bir şeyden geçiyor bunlar. Yani trans yağ dediğimiz şeyi de açıklamamız gerekiyor. Trans yağ dediğimiz şey margarinin içine koyulmuş ekstradan bir yağ çeşidi değildir arkadaşlar. Trans yağ dediğimiz şey tamamen aslında margarin üretilirken ortaya bir işlemden dolayı geçtiği için bu trans yağ dediğimiz şey ortaya çıkıyor. İşte yeni teknolojide, yeni jenerasyon, yeni teknolojide en azından önlemleri alınıyor. Altına düşürüyorsun. %1'ini daha da ileriye götürmek için. Bu arada şöyle bir şey var. Zaten şunda geleceğim tabii ki, hani böyle bir şey artık müsaade edilmiyor meselesine geleceğim. Zaten şöyle bir gerçek var, onu da söyleyeyim. Hani takdir edersiniz ki arkadaşlar, gazete haberlerini ya da şuralara bakmadan önce dünyada sağlık kuruluşları var, bağımsız kuruluşlar var. Bütün dünyada margarin üretiliyor ve tüketiliyor. Hani öyle zannettiğiniz gibi Bir şey olsa, günümüz için konuşuyorum özellikle. Eskiden hani gözler açıldı dedik ya, bir şey olsa takdir edersiniz ki buna müsaade edilmez. Yani şu anda mesela margarinlerin üstüne bakın, trans yağ yoktur diye bir etiket var. Yani dediğimiz gibi, yani şöyle düşünün bunu. Eskiden tükettiğimiz ürünlerle 90'lı yıllarda, 80'li yıllarda raflarda olan bir margarinle 2000'li yıllardan sonra 2010'larda, 2020'lerde şu an raflarda olan bir margarini aynı düşünmemek lazım. Eskideki margarin daha lezzetli olabilir. Birazcık daha kaliteli üretiliyordur. Kaliteli yapıldığı için birazcık da o konuya da geleceğim. Lezzetli olabilir ama trans yağdan dolayı işin arka planında farklı bir boyut vardı. Şu andaki margarinler daha şey olabilir. Daha böyle hani nasıl diyeyim, kalite olarak biraz daha düşük olabilirler ama trans yağ içermedikleri için işte seni kalp krizi geçireceksin, şöyle olacak, böyle olacak gibi şeylere de çok gerek yok. Bunu söyleyeyim, her şeyin fazlası tabii ki de zarar. Şimdi bir de o konuya gelelim isterseniz. Açılmışken konusu bir de ona geleyim isterseniz. Margarin tüketilmeli mi? Dediğimiz gibi yani margarin tükettin diye sen kalp krizi geçireceksin demek çok yanlış bir bilgi olur. Yani bilimsellikten çok uzak bir bilgi olur. O yüzden onu dememek lazım. Peki margarin tüketmeyin ya da tüketin diye kimseye bir şey söyleyemezsiniz. Derseniz tabii ki de hani kalple ilgili bir sorunuz varsa uzmanınıza danışmanız gerekiyor. O ayrı bir şey. Bunu da söyleyeyim. Tabii burada şöyle bir şey var. Hani zeytinyağı varken hani margarin ne kadar şey? Tabii margarin arasında farklılık var. Mesela iki marka var. Hatta aynı marka var diyelim. Aynı markada çeşit çeşit var. Bir tanesi şöyleyken bir tanesi böyle. Çünkü daha lezzetli bir tanesi. Meseleyi şeyi kapattım bu arada. Trans yağ meselesinden bahsetmiyorum. Hani şu margarini alırsan daha az trans yağ içerir, bu öyle bir şey değil. Ben hani margarinin lezzetinden bahsediyorum. Kalite, daha doğrusu kalitesinden bahsediyorum. Bu kalitenin trans yağla bir alakası yok. Arkadaşlar margarinlerde şu anda raflarda olan margarinlerde trans yağ olmaması gerekiyor. Yani %1'in şey üstünde trans yağ olmaması gerekiyor zaten. Hani o konuyu az önce kapattım. Dolayısıyla ikide bir tekrar etmeme gerek yok onu. Ben burada başka bir şey söylüyorum. Margarin hani aslında o kadar çok lüks bir yağ olmadığını, hani aslında tereyağına alternatif olarak üretildiği için basit bir yağ olduğunu aslında söylemeye çalışıyorum. O yüzden ucuz olduğu için insanlar da tercih ediyorlar. Margarin tükettin diye kalp krizi geçireceksin diye bir şey yok. Ya da margarin hiç tüketmedin diye çok sağlıklı olacaksın diye bir şey yok. Ya da tam tersi olabilir. Zaten tüketmemen gerekiyordur. Onu zaten uzmanını biliyordur. Ya da tüketmen gereken bir denge var. Mesela günde bir paket margarin tüketiyorsan takdir edersin ki kusura bakmayın ama yani o konuda değil. Onu gidin margarinden yapılmış ara sıra işte ne bileyim hani bazı zamanlar işte mesela ben de bazı zamanlar margarin tüketiyorsun bir şekilde. Bundan dolayı bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü eski margarin değil adı üstünde. Onu da söyledik işte. Yani margarin tüketin ya da tüketmeyin diye bir şey söylenmedi bu videoda. Bu videoda tamamen çok büyük bir bilgi kirliliği var. İşte bazı mesela görüyorum bazıları margarinin çok süper olduğunu, ultra süper olduğunu falan söylüyorlar. Hayır. Ya da işte margarin çok zararlı, margarin sizi öldürür falan. Hayır arkadaşlar, ikisi de değil. Yani kesinlikle öyle bir şey değil. İkisi de değil. Çok yanlış bir bilgi olur. İkisi de yanlış bir bilgi olur. Bunu söylememiz gerekiyordu. Ben de kabaca anlattım. İsterseniz çok daha detayına kadar inebilirim. Hatta hidrojenasyon dibine kadar inebilirim istiyorsanız. Ya da daha farklı margarindeki gıdadaki şeyinden en detayına kadar inebilirim.
Ama hani videoyu takdir edersiniz ki 8 saat 10 saat olur. Hani biz de kabaca insanlara bir bilgi vermek gerekiyor. İnsanların genelde benden istediği şey kabaca bilgi oluyor. Tüketimi azaldı. Bayağı da şeymiş, trans yağ içeriyormuş. Hani onu da söyleyeyim, gerçekten trans yağ orada çünkü metottan dolayı insanlar bayıla bayıla yiyordu. Şimdi de hani o şeyleri birazcık bilim, yani teknoloji şey ilerledikçe onların önüne geçiyorsun. Bu sefer de insanlar tam tersi bir algı olduğu için insanlar tüketmiyor. Tüketin demiyorum. Zaten şöyle bir şey var. Zeytinyağı gibi bir şey bulabiliyorsanız ve onu tüketiyorsanız hani orada gerçekten çok doymuş yağ ve doymamış yağ meselesi var. Bunlardan bazılarının alınması gerekiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani margarini komple çöpe atmak, doymuş yağ ve doymamış yağ şeylerini ayırmanız gerekiyor. Hepsi farklı dengede olmak kaydıyla alınması gerekiyor. Bunu da söylemek istiyorum. Ona da dikkat edin. Dediğimiz gibi zeytinyağı gibi yağlar varken çok gerçekten onlara ulaşmak gerçekten güzel. Tereyağı da güzeldir. Fena değil. Ona dikkat edin tabii ki. Her şeyin fazlası zarardır. Her şeyin azı da şeyi de hani hiç tüketmemek ya da çok aşırıya kaçmak elbette. Mesela zeytinyağını içen insan var. Böyle bildiğin içiyor. Hani böyle içiyor ama nasıl yani? Böyle bir şişe içiyor her gün. Şimdi bunun şişeyi ağza dayamak ya da işte tabağa full dayamak ve bir de böyle şöyle bir şey. Bunlar hep çıkar. Yani bunlar hep böyle çıkıyor benim. Mesela kahve nasıl yapılır videosu. Ben çok güzel kahve nasıl yapılır videosu var orada bir tane. Ben onun içerisinde çok güzel bilgiler veriyordum. Yani kahveyle ilgili aslında hani hazır kahveleri ön yargıyla ilgili bir şeyler vardı. Onlarla ilgili çok konuştuk. Yani yemediğimiz şey kalmadı. Çünkü insanlarda bir algı olduğu için işte hazır kahve çok zararlı falan. Hayır, bakıyorsun yani adamların o kadar zararlı şeyler var ki etrafında. Hani zararlı dememek lazım aslında. Hani hazır kahveye gelene kadar daha konuşmamız gereken başka bir ton şey var. Ama insanlar ısrarla hazır kahveye gibi bir algı. Tamamen algıyla ilgili bir şey. Ya da işte birkaç tane münferit olaylar, işte bilmem şuradaki hazır kahvenin metodundan dolayı işte şurada bilmem ne yapıyormuş. Hani o markaya özel bir şeymiş. Demişler ki eğer böyle üretim yapacaksanız işte öyle üretmeyin. Onu üstüne belirtin. Şöyle olabilir diye. Bu bütün hazır kahve üreticileri için geçerli değildi. Hazır kahve doğrudan zararlıdır gibi bir bakış açısı çok iyi bir bakış açısı değil. Ya da işte margarin full zararlıdır gibi bir bakış açısı çoksa tamamen komplo teorisi yapmış oluyorsun. Bu şekilde yani dediğimiz gibi çok zararlı ya da çok yararlı katılmıyorum. Evet, dediğimiz gibi biraz sıkmadan anlatmaya çalıştım. Burada kimse şey muhabbeti yapmadı bu arada. Herhangi bir ürün önerisi tüketin ya da tüketmeyin gibi bir şey kimse demedi. Çünkü burası öyle bir yer değil. Yani bunun yeri, hani o bahsettiğiniz şeyin yeri bu kanal değil. İlk önce bir kere zaten kendi sağlığınızı, şeyinizi bilmeniz lazım. Uzmanına sormanız lazım. O da ayrı bir şey elbette. Çünkü her konunun uzmanı farklı arkadaşlar. Herkes her şeyi kafasına göre konuşsa çok büyük sıkıntı çıkar. Onu yapmamak lazım. Ona dikkat etmek lazım. O çizgiye dikkat edin. Kalple ilgili bir şeye girip de beyin hocasına soramazsın. Ayrı. Konunun uzmanına bir şey sormak lazım. Ve şöyle bir şey var. Bilim insanıyla bilimi uygulayan insanları da biraz ayırmak lazım. Hani her konunun şeyi de farklı, uzmanı da farklı. Yani bir doktorla bir laboratuvarda çalışan, bir test yapan, sürekli bir ilerleme şeyi kaydeden, yanılan ya da başarılı olan ikisi farklı şeyler. Çünkü hoca şeyi uyguluyor. Doktor dediğimiz, hani cerrah dediğimiz, uzman dediğimiz kişi o zaten kanıtlanmış şeyi uyguluyor. Ötekisi o yanılabilir, şey yapabilir. O işte bilim insanı dediği ortaya çıkıyor. Çünkü bilim biliyorsunuz bir kanun değildir. Yanılabiliyorsunuz, daha da geliştirebiliyorsunuz, ötesine götürebiliyorsunuz. Ya da geçmişte söylediğin şey yanlış çıkabiliyor. Sen onu şu anda böyledir diyebiliyorsun. Bu böyle bir şey zaten. Hani o yüzden öyle. Hani her şeyi karıştırmamak lazım. Evet, dediğimiz gibi öyle biraz dibine de bir şeyler konuştuk, genel konuştuk ve dediğimiz gibi devamı getirebilirim. Çünkü çok yanlış bilinebilen bazı şeyler var. Çok ön yargılı davranılan bazı şeyler var.
Çok övülen ya da çok yerilen, hani yerin dibine sokmak ya da bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası. Onu da söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum.